Arkadaşlar selam. Togg'dayız. Artık bugün Cumhuriyeti Togg'la birlikte kutlayacağız. Hem Cumhuriyet Bayramımızı hem de Togg'un açılışını aynı gün yaşayacağız. Çok heyecanlıyım ben açıkçası. Biliyorsunuz çok uzun zamandır ben bunu, yani Togg'u böyle heyecanla bekliyorum. Çok fazla paylaşımlar yaptığım için bu anlamda e, çok da eleştirinizi de aldım bazı arkadaşlarımızın. Ama beni Togg öyle bir heyecanlandırıyor ki bugün burada olmayı da böyle o kadar candan içten istemiştim ki Allah'a şükür bugün buradayım. Allah bize bir kaza bela vermeden buraya gelmeyi nasip etti. Bugün Togg'un açılışı var, yani fabrikanın açılışı var. Fabrika bugün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki tarihi itibariyle üretime başlayacak. Aslına bakılırsa deneme üretimleri bugüne kadar yapıldı. Haziran'dan beri deneme üretimi yapılıyor ve o deneme üretimiyle de yaklaşık iki yüz civarında bir araç yapıldı. Bu araçlar tabii ki çeşitli testlere çıkıyor. Yani iki yüz olup olmadığını kesin bilmemekle birlikte böyle bir duyum aldığım için bunu paylaşıyorum. Belki de daha da az olabilir. E, ve bu araçlar test edildi, çeşitli onayları alındı. Hatta dünyanın pek çok noktasına gidildi ki, çünkü nihayetinde bu otomobil dünyaya satılacağı için farklı farklı bölgelere gidip oranın iklim koşullarına göre test edildi. Mesela Arjantin'de kış testleri yapıldı. Yaz günü olduğu için orası tabii ki güney yarımkürede olduğu için orada kış var ve orada kış testleri yapıldı. Yine Kuzey Kutbu'na da gidildi. Orada da kışın, geçtiğimiz kış yapılmıştı testleri. Ee, onun dışında tabii ki çöl gibi ağır e, sıcaklık koşullarında da bu testler yapıldı. Belki şu ana kadar açıklanmadı ama açıklanacaktır muhtemelen. Milyonlarca kilometre yol yapılmış olabilir şu ana kadar ve Togg'un artık üretime hazır olduğu anlaşılıyor. Tabii seri üretimden sonra da çeşitli e, belgeler alınabilmesi için testlerin yapılması gerekiyor. Yani bugüne kadar olanlar deneme üretimleriydi. O sebeple e, bildiğimiz e, banttan çıkan, yani seri üretimden çıkan araçların da ayrıca test edilip homologasyon e, belgelerinin alınması gerekiyor. Mesela muhtemelen bir süre sonra Euro N C A P gibi veya dünyanın başka ülkelerine de gideceği için oralarda, o bölgelerde de olabilir. E, çarpışma testleri de yapılacak ve Togg beş yıldızlı bir çarpışma güvenliğine erişecek seviyede üretildi, geliştirildi diyebilirim. İnşallah da beş yıldız alacak diye düşünüyorum. E, şimdi bugün burada tabii bayağı vakit var. Şu anda daha öğle bile olmadı. Saatimiz işte on iki civarlarına geliyor. Saat dörtte Cumhurbaşkanı teşrif edecek ve açılışı gerçekleştirecek. Biz de dörde kadar çeşitli şekilde size ulaşmaya ve canlı yayınla buradan olan biteni size aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Ayrıca Eğer ki televizyondan izlemek isterseniz de hem televizyonda hem de YouTube'da kendi kanalımızda e, bu canlı yayını gerçekleştireceğiz. Televizyonda ise A Haber'de e, gün boyu canlı yayının konuğu olarak da yine aynı şekilde aktaracağım. <coughs> Pardon arkadaşlar. <coughs> Ee, ne diyordum? Evet. Ee, A Haber'de de canlı yayında olacağım. Yorumcu olarak bütün gün yer alacağım. O sırada, aynı sırada biz de YouTube'daki kanalımızdan canlı yayına devam edeceğiz. Şimdilik isterseniz böyle bir ara verelim. Biraz sonra durumları değerlendirmeye devam ederiz.